Merhaba, iyi günler. Bugün donuk omuz hakkında konuşacağız. Donuk omuz, omuz ağrılarının en önemli nedenlerinden bir tanesi. Omuzun ağrılı ve hareketsiz kalma nedenlerinin neler olduğunu bugün size ayrıntılı anlatıp tedavi çözümleri hakkında bilgi vereceğiz. İlk önce donuk omuz nedir? Onun hakkında bir konuşalım istersen.
Tabii aslında donuk omuz çok sık gördüğümüz bir rahatsızlık. Omuzun ekleminin içindeki bağ dokusu ve diğer ligamentlerin sebebini bilmediğimiz bir şekilde sertleşmesiyle karakterize ve bu sertlik sonrası da esnekliğinin, omuz hareket kabiliyetinin kaybolmasıyla karakterize bir hastalık. Çoğunlukla 40 yaşın üstündeki bayan hastalarda karşımıza çıkıyor. Dediğim gibi sebebi henüz net olarak ortaya konmuş değil ama oradaki bağ dokusunda bir şekilde inflamasyon dediğimiz bir iltihabi hadise var. Ve bunun sonucunda oradaki hücreler sayıca artarak omuzun bir şekilde sertleşmesine ve hareketinin kaybolmasına yol açıyorlar. Hastalarda bu nasıl belirti veriyor? İlk başta sürecin başında şiddetli bir ağrı oluyor. Bu ağrı omuz bölgesinde zaman zaman enseye, iki kürek arasına ya da kolun aşağısına doğru yayılabiliyor. Son derece şiddetli bir ağrı. Sonrasında da eklemin hareketinin kısıtlandığı bir dönem söz konusu. Ve bu sürecin sonunda da hasta ağrılı ve kolunu felçli gibi hareket ettiremeyen bir şekilde karşımıza geliyor.
Aslında bu hayatı çok kısıtlayan bir şey. Omuz çok geniş marjlı hareketi olan ve böyle hayatımızda hareketsizliği kabul edilmeyecek düzeyde sıkıntılara yol açan bir eklem. Aslında bu senin de dediğin gibi geldikleri zaman o hastalar çok ağırlı ve günlük hayattan kendini çekmek zorunda olan günlük aktivitelerini yapamayan halde bize geliyorlar. Ama bu hastaların evreleri de var. Her hasta aynı düzeyde değil. Donuk omuz dediğimiz zaman bir seviyede, bir evrede karşımıza gelmiyor. Hepsi farklı klinik bulgularla ve farklı aşamalarda geliyor.
Kesinlikle.
İstersen bu evreleri bir konuşalım.
Tabii hastalığın aslında üç temel evresi var. Birinci evrede sadece şiddetli bir ağrı, sebebi bilinmeyen şiddetli bir ağrıyla hastalar şikayetçi oluyorlar. Bu ağrı o kadar şiddetli olabiliyor ki gece uykusundan hastayı uyandırıp son derece yüksek miktarda ağrı kesiciyle bile çözülemeyecek düzeye gelmiş olabiliyor. Bu evrede hastaların temel şikayeti aslında ağrı. Hareket kaybı henüz bu evrede çok fazla görünmüyor. Hastalar sadece ağrıdan dolayı kollarını çok kullanmak istemiyor oluyorlar. Bu evreden sonra ikinci evrede artık ağrı yavaş yavaş çözülüyor. Yalnız ağrının çözülmesiyle beraber bu sefer omuz içinde o bahsettiğimiz bağ dokusundaki sertlikler oluşmaya başladığı için omuzun hareket kabiliyeti ve esnekliği kaybolmuş oluyor. Hastanın ağrısı çözülse bile bu sefer kolu sert olduğu için hareket ettiremiyor. İşte bu aşama tam donuk omuz aşaması oluyor aslında. Üçüncü evrede yavaş yavaş bu durum kendiliğinden çözülebiliyor bir grup hastada ama bu üçüncü evreye ne kadar sürede geçeceğini hastanın kestirebilmek çok mümkün değil. Her hastada da bu sürece ulaşılamayabiliyor kendi kendine beklerken.
Bazı aslında bir kısır döngü var. Ağrı ve hareketsizlik, ağrıya bağlı hareketsizlik, hareketsizliğe bağlı ağrının artması ve daha çok hareket ettirmeme isteği.
Evet.
Ondan sonra da bizim iyice omuzumuzun hareket edemediği sıkıntılı bir durum oluşuyor. Bizim asıl çözmemiz gereken aslında tedavi aşamasında bunlar.
Evet.
Bir ağrının çözülmesi lazım, bir hareketsizliğin çözülmesi lazım ve ondan sonra yanında olan ek sorunların çözülmesi gerekiyor. Biz tedavi aşamasında neler yapıyoruz? Aşama aşama istersen bunları konuşalım.
Tabii, tedavi de aslında hastalığın hangi evrede bize başvurduğuyla ilgili olarak planlar değişebiliyor. İlk aşamanın şiddetli ağrı olduğunu söylemiştik. Bu ilk aşamada en basit tedaviden ağrı kesicilerle, non-steroid antiinflamatuar dediğimiz oradaki inflamasyonu yani iltihabi durumun sonlandırılmasına yönelik ajanları kullanabiliyoruz ama bunlar son derece kısıtlı etkisi olan durumlar bu donuk omuz hastalığı için. Bir başka seçenek elimizde kortikosteroid enjeksiyonu, yani halk arasında kortizon olarak bilinen kortizon enjeksiyonları. Bunlar da yine aynı şekilde bağ dokusundaki o inflamasyonu söndürüp hastanın şikayetlerini gidermeye yarayabiliyorlar. Her zaman elimizin altında olan fizik tedavi mutlaka tedavinin bir aşamasında mutlaka eklenmesi gerekiyor. Hem rehabilitasyon egzersizleri hem eklem hareket açıklığı egzersizleri hem de mobilizasyonlar hastanın hareketini kaybetmemesi için ya da geri kazanması için mutlaka önemli. İleri olgularda artık o ikinci aşamaya geçmiş sertlik oluşmuş olgularda da Omuz ekleminin bir şekilde açılması için ya hastaya anestezi verip ağrısını tamamen, ağrı hissini tamamen sonlandırıp biz kapalı yöntemlerle manipülasyon yapıyoruz ameliyathanede ya da artroskopik olarak kamerayla girip o yapışık dokuları sıyırıp açıp omuza tekrar hareket kabiliyetini kazandırmayı hedefliyoruz. Bu son dediğimin ikisi birlikte de yapılabilir. Yani omuzdaki o yapışıklıklar temizlendikten sonra yine aynı seansta kapalı manipülasyonla omuzun tüm hareket yönlerine doğru hareket sağlanarak hasta herhangi bir ağrı hissetmeden oradaki yapışıklıkların açılması sağlanabilir. Bunlar elimizin altındaki tedavi seçenekleri.
Bu aşamada birkaç şey var. Aslında hastanın tedaviye ne kadar uyum sağladığı, ağrı dayanıklılığı çok önemli. Fizik tedavi sırasında gerçekten hasta uyumluysa ve ağrı dayanıklılığı nedeniyle hareketleri rahat yapabiliyorsa bizim işi çözmemiz o kadar rahat oluyor. Hastanın tedavi uyumu gerçekten bu konuda çok önemli fizik tedavi aşamasında.
Hangi tedavi yaparsak yapalım mutlaka başında ve sonunda fizik tedaviyi buna eklememiz gerekiyor. Çünkü omuz, siz de bahsettiniz, son derece hareket kabiliyeti yüksek bir eklem. Günlük hayatta çok sık kullandığımız. Bu hareketi kazanabilmek için en önemli elimizdeki silahlardan biri fizik tedavi. İlk aşamada hastalar için zorlu olabiliyor, evet, ama sonuçlarını gördükçe onlar da tedaviye uyum konusunda daha istekli oluyorlar.
Şunu da söylemek lazım. Steroid aslında iyi bir ajan yerinde ve doğru kullanıldığı zaman. Steroidin en önemli özelliklerinden bir tanesi oradaki oluşan kötü doku oluşumunu azaltmak ve inflamasyon dediğimiz hafif iltihabi reaksiyonu geriletmek. Ama steroid ne kadar kullanılmalı, kaç kere yapılmalı, bunun hakkında biraz soru işaretlerimiz var. Çünkü iki tane steroidin negatif etkisi var. Birisi eklem kıkırdağı harabiyeti konusunda biraz eklem içi yapıldığı zaman sıkıntıları olabiliyor. İkincisi de bağ dokuda yapı değişiklikleri yaparak özellikle kas bağlanma yerlerinde yırtılmaların kolaylaşmasını sağlıyor. Kaç kere yapmamız lazım? Bunda ne zaman dur dememiz lazım? Bunun hakkında konuşmak aslında önemli. Çok fazla üst üste yapılan steroid uygulamaları çok uygun değil. Eğer o aşamaya gideceksek gerçekten bizim başka şeyler yapmamız, belki ameliyatta o dokuların uzaklaştırılması ve o iltihabi dokuların temizlenmesi faydalı olabilir. İkinci aşama yani bu Steroid yerine başka ilaçlar yapılabilir mi? PRP veya başka hyaluronik asit dediğimiz ilaçların etkisi var mı? Hiçbir tanesinin %100 böyle gerçekten bu işi çözer diyebileceğimiz bir şey değil ama hani çok steroid kullanımı konusunda dikkatli olmak gerektiğini hep söylemek gerekiyor.
Enjeksiyon konusunda herhalde etkinlik kanıtlanmış tek ajan kortizon, kortikosteroid enjeksiyonu donuk omuzda ama o da herhalde iki dozdan fazla yapmak çok faydalı olmayacak.
Ama çok doğru değil.
Faydasından çok zararı olacak. Tekrarlayan dozlardan o yüzden kaçınmak gerekiyor.
Bir de içeriği temizlemeden eklem hareketlerinin açılması konusunda, yani hani direkt kapalı mı yapalım, içeri temizleyerek mi yapalım? Gerçekten etraftaki bağların temizlenip işlerin yapılması oradaki aslında tekrar oluşacak nüksleri engelleyip daha rahat eklem hareketlerinin açılmasını sağladığı konusunda kesin bilgiler verebiliriz. Yani bu içeriğini kamerayla gözlenip oradaki kötü dokuların temizlenmesi bizim işimizi kolaylaştıracaktır ve hastaların daha iyi tedavi çözümlerinin sağlanmasını göz önüne getirecektir diye düşünüyorum. Başka söyleyeceğimiz bir şey kalmadı galiba. Donuk omuz hakkında bir bilgi aktarımı ve size yardımcı olacak bilgiler vermeye çalıştık. Sağlıklı ve iyi günler diliyoruz. Görüşmek dileğiyle.